İdil, neredesin sen?
Uyuyakalmışım.
Maraz Ali ile mi? Sabaha kadar minibüsün içinde seni bekledim. Tam Maraz Ali ile konuşacakken bağlantı kopunca Nevzat müdürümle Yavuz başkomiserim delirdiler. Sonra da hep telefonun kapalı çıktı.
Telefonum şarjı bitti. Küpeyi de denize düşürdüm. Dün gece bana telefonda söylediğin şeyden emin misin?
Eminim. Gözlerimle gördüm her şeyi. İdil, sen yine de yanlış bir yola sapma, değil mi? Biz polisiz. Bunu unutma.
Doğru. Biz polisiz. Belki affetme durumumuz yok. Ama merhamet duygumuz var.
Hı hı. Kül kedisi nihayet teşrif etti.
Kızım, neredesin sen?
Sormayın müdürüm.
Yok. Biz yine de sabaha kadar gö... kutu kadar bir minibüsün içerisinde haybeye bekleyip yamulmuş insanlar olarak ısrarla ve merakla soruyoruz. Neredesiniz amirim? Neden birden ortadan kayboldunuz ve neden durumla ilgili bir haber vermediniz ve daha önemlisi neden sizin kulağınızdaki mikrofonlu küpeyle bizim minibüsün arasındaki bağlantı tam zurnanın zır dediği yerde koptu?
Çünkü küpe denize düştü.
Ne? Kulağınızdaki küpe denize düştü.
Evet.
Allah Allah. Bak Allah'ın işine.
Teknenin kıyısında oturuyorduk. Rüzgardan saçlarım uçuştu. Saçlarımı tekrar toplayayım derken elim çarptı. Küpe denize uçtu.
Yani bravo amirim. Biz burada yüz yılın organize suç çetesi operasyonunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Siz daha bir küpeye mukayyet olamıyorsunuz. He?
Yavuz Bey, rüzgardan düştü dedim. Denizin ortasındaydık. Ne yapabilirdim?
Bilemeyeceğim. Biraz daha zeki ve çevik bir polis olmayı deneyebilirdiniz mesela.
Öyle mi?
Evet.
Adanalı. Yeter. Sakin ol.
Kusura bakma müdürüm ama ben daha fazla sakin olamayacağım. Organize şube miyiz? Bir ilkokulun müsamere kolu muyuz ben artık bilmiyorum. Verin bana yetkiyi, iki dakikada Maraz Ali'yi alıp paketleyip kanunun önüne çıkarmazsam bana da Adanalı Yavuz demesinler.
Evlat.
Tamam dedik. Kızım, bağlantı koptuktan sonra Maraz Ali sana ne anlattı? Çeteyle ilgili ipuçları verdi mi?
Maalesef müdürüm.
Abu. Çok şaşırdım.
Bana polislikten neden atıldığını anlattı sadece. Bir de polisken birkaç kişi vurmuş. Onları söyledi o kadar.
Hepsi bu mu?
Evet. Hepsi bu müdürüm.
Hı, tabii.